Oyun Bank'tan hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün ne oynuyoruz derseniz sence neye benziyor? Tabii ki de şu kapıdan çıkacaklara e, böyle şey yapacağız. Evet, kendimize bir yapı yapmaya hazırlandık şu anda ve yapıyoruz. Bize yardım eden yok ama. Ne yazık ki böyle bize yardım eden yok. Evet, şu anda gerçekten baya baya böyle saçma sapan yerlere arkadaşlar çok böyle şey böyle rastgele yerleştiriyoruz ya. Yani evet, şu anda gerçekten rastgele yerleştirerek kazanacağımızı düşünerek böyle bir şey yaptım. Ve yani bayağı savaşın tam böyle ortasına, yani tam önüne, tamamen önüne böyle bir duvar gibi bir şey yaptım ve kendime kale yaptım. Neredeyse yani öyle. Son bir dakikada arkadaşlar kendime böyle çok uzun bir şey yapacağım. Yani evet, zaten iki dakikamız kalmış yapmak için, yapı yapmak için. Acil yapmalıyız bence. Çünkü her an böyle şu gördüğünüz kapıdan bir sürü uzaylı gelecek. Uzaylı. İnsanlar uzaylıları bulmuş. Sonra e, şey böyle uzaylılar tam böyle kapı açmışlar dünyaya. Sonra insanlar da bu yapıları yaparak oyun yapmışlar. Ya arkadaşlar yani bu oyun işte. <laughs> Öyle diyeyim. Evet, şu anda gerçekten baya baya kocaman bir duvar yaptık arkadaşlar. Yani bunu yıkacaklarını çok benzemiyorum ama ta şuralara da yapmamız lazımdı. Ve bir dakika oldu mu? Bir dakika mı kaldı yoksa başka kaldı mı yani? He, bizim daha levelimiz kaç arkadaşlar? yirmi dört düşünün. otuz beşte su tas açılacak ama bizim daha levelimiz yirmi dört arkadaşlar. Yani bu oyunda daha yeni olo yani değiliz ama yeni gibiyiz. Evet, bir dakikamız kaldı. Onun için ben arkaya, şimdi arkadaşlar buraya duvarımızı yaptık. Arkaya da bir yapı yapalım. Baya böyle uzun bir yapı. Hem de çok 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 uzun bir yapı. Evet, şu anda baya baya uzun bir yapı yapıyoruz herhalde. Evet arkadaşlar, şu anda çok uzun bir yapı. Aa, şaka mı ya? Evet arkadaşlar, şu anda gerçekten çok uzun bir yapı yapmaya uğraşıyorum. Ama yapabilir miyim bilemiyorum. Tam işte o zaten o sorun. Evet, otuz dakika otuz saniyemiz kalmış arkadaşlar. otuz saniye sonra robotlar gelecek. Ben de hemen şöyle yapımı yapıyorum tabii ki. Şöyle falan. Evet. Şu anda bu benim korunacağım yapı arkadaşlar. Şöyle evet. on beş on beş dakika yok, on beş saniye kalmış. on beş saniye çok az bir süre tabii. Böyle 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 yerleştirelim.
En azından ya yapabildiğimiz kadar yaptık. üç, iki, bir. Ne yazık ki silahımızı aldık ve savaşa. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir sürü uzaylı geldi ve ben bunlarla savaşamayacağım. <laughs> Yani gerçekten şuna bakar mısınız? Bu ne ya? Aa, robotlar arkadan arkadaşlar, robotlar çok güçlü. Bu robot da değil kesinlikle, bu canlı arkadaşlar ama böyle evet evrende böyle canlılar olabilir bence. Ya da robot da diyebiliriz kısaca. Ama bence bu canlı mı? Yani ben öyle düşünüyorum. Anda, aa, bir dakika, benim oyun kastı. Hah, tam geri geldi. Yok, benim oyun kastı arkadaşlar. Şu anda gerçekten gördüğünüz gibi gelemiyorlar. Kesinlikle oyun kastı. Ya da oyun. Benim ben kasmadım, oyun kastı. Evet arkadaşlar, şu anda baya baya zorlanıyoruz. Yo, canı da gidiyor. Kesinlikle oyun kastı arkadaşlar. Bizde bir sıkıntı yok. Çünkü herkes öyle vuruyor. Yani gelemiyorlar. Bu da tabii rahat rahat böyle. Oh, iki dakikamız kalmış arkadaşlar. üç dakikada yapı yap. üç dakikada dayan demek yani bu. Böyle evet, şu anda gerçekten hiçbir yapımıza hiçbir şey olmadı. Daha gelememişler bile o duvara. Evet, şu anda saldırdık, saldırıyoruz. Evet şöyle. Evet, bizim yanımızda kalamıyorlar. Ha, öldüler bunlar. Yenileri yok mu? Hepsi gitti. Biz de böyle bir yapının üstünde duruyoruz ama çok da sağlam değil aslında. Şöyle daha atmak daha mı güzel? Uhu! Evet geliyorlar. Evet arkadaşlar, oyunun kasılması yani. Bu oyunda kasıyormuş demek ki. Hızlıca olamaz. Oyun kas kasması bırak. Oo! Arkadaşlar ikinci saldırı bayağı kötü. Biz de yapabildiğimiz kadar yapıyoruz ama hiçbir işe yaramıyor gibi bir şey oluyor yani. Bizim silahımız tabii ki güçsüz daha böyle. Yavaş yavaş vurabiliyoruz. Oo, oo, yapı gitti. Evet, benim şu anda duvar engelleyebiliyor. Ve ne yazık ki şurada bir arkadaşımız var. O arkadaşımızı kurtarmaya çalışıyorum arkadaşlar. Evet şu anda evet. Arkadaşımı kurtarabileceğim mi? Kurtaramıyorum. Hayır arkadaşlar, bana geliyor. Bir dakika, bana mı geliyorlar? Bana gelmiyorlar. Şuradan şöyle sıkalım. Hayır. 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 Gittik arkadaşlar, elveda. Yani bizim burada kalmamız çok zor. Ben de şu robotu bari engelleyeyim de gitmesin. Arkadaşlar vuruyoruz vuruyoruz. Ne gör, görüyor musunuz robotların bir tanesini evet öldürdük. Allah'ıma şükür benimki gitti benimki. Hayır ya bir... Hey, ne oluyor ya? Oh, tam zamanı mıydı? Evet arkadaşlar, bunları taptamak tabii ki daha önemli.
Tabii ki daha önemli. Bunları toplamamız lazım arkadaşlar. Mesela şu yıldızları falan da toplayarak seviyemiz artıyor çünkü. Evet, onları toplamamız lazım arkadaşlar. Siz de böyle toplayarak seviyenizi daha çok arttırabilirsiniz. Bakın şu anda yirmi dörttü. Şöyle şu yirmi dörtün şurasına kadar dolmuş. Mesela bakın bunları alarak daha da çok dol-, doluyor. Gördünüz mü? Bakın çok doldu şu anda. Evet, yirmi beş olmak üzereyiz. yirmi beş olabiliriz belki. Olduk. Ve yeni bir şey çıktı. Yeni bir silah çıktı. Onu mu kullanalım? O daha güçlüdür bence. Evet arkadaşlar, şu anda gerçekten güzel güzel böyle topladık. Evet, bir sopumuza bakalım ne var ne yok. Bunlar ne? Aa, bakın yeni bir şey çıkmış gerçekten. Ben bir sopa bakmak isterim. Ee, ne alsam arkadaşlar? Hem de bunlar başka bir para. Ee, ben ikili. Alamıyor muyum? Niye alamıyorum? Ee, alamıyorum. Ama niye işte sorun orada. Bunu mu yapmak lazım? Ha, şunu. Aa! Oh, not buy. Okay. Şunu buy. Okay. Tamamdır. Tamamdır arkadaşlar, şu anda silahımızı güçlendirdik baya. Bir bakalım isterseniz. Yani ooo. Oo. Oy oy oy, ne görüyorum ben burada. Bakın üçlü ve şeyle. Ay, arka, arka, arkadaşlar gerçekten şu anda çok geliştirdim. Ve arkadaşlar ben bu sefer yapı yapmayacağım. Biliyor musunuz? Ben hiçbir şey yapmayacağım. Çünkü zaten bir dakikamız var. Ben olduğunca yukarı çıkabilmeye uğraşacağım. Evet, ne kadar yukarı çıkabiliriz bir bakalım isterseniz. Bir dakika, ben daha yukarı çıkamıyor muyum? Çıkamıyorum arkadaşlar, bu kadarmış. Aa, çok azmış, bu ne ya? Bakalım koyamıyoruz da. Ya arkadaşlar çok azdı, bu ne? Şuraya. Evet, biz de arkadaşımıza yardım ediyoruz arkadaşlar. Şöyle bir dakika, ben böyle yapacağım. Şöyle yapalım. Evet. Şu anda bayağı güçlü bir kale yapmaya uğraşıyoruz. Gerçekten güçlü mü güçlü bence. Yani güçsüz değil mi? Güçsüz değil arkadaşlar bence. Gerçekten bayağı bayağı güçlü oldu bu. Evet. Oo, bize saldıramayacaklar. Ne oluyor ya? Hayır. bir sıfır. Bir bakalım arkadaşlar. Üçlü mü atıyor? Oo, görüyor musunuz? Arkadaşlar çok güzel bu.
Engelledi bu arkadaşlar bloklar. Onları şimdi böyle ayda geliyorlar. Dikkatli olun. Ben, ben şöyle çıkacağım arkadaşlar. Böyle çıkmak daha elverişli ve çıkabiliyorsunuz da. Evet, daha gelen yok diyecektim ya. Niye geliyorsunuz ya? Niye geliyorsunuz? Gidin. Arkadaşlar bu arada e, mermiler diyeceksiniz. Mermiler sınırsız arkadaşlar. İstediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Şu anda bayağı sallanıyor muyuz? Ne oluyor? Ben şöyle öldüreyim de. Evet, çünkü geliyorlar arkadaşlar. Bu nedir? Bizim kalemizi yıkmaya çalışıyorlar. Ne kadar da kötüler. Kötüler. Ben sadece şuraya gelenleri falan böyle şey yapacağım. Gelemeyecekler yani. De bakın. Gelemiyorlar. Geliyorlar. Yani çok da yıkamayacaklar. Evet, şu anda baya baya kötü oldu bu. Evet, şu anda arkadaşlar biz de halletmeye tabii ki çalışıyoruz. Şöyle, hatta böyle. Hatta şöyle yapabilirsek yani. Evet. Baya hallettik denilebilir arkadaşlar. Evet, şu anda baya... Aa, kötü oldu bu. Bir dakika. Ben çok uzakta kaldım. Hı. Böyle daha güzel. Vıy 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 vıy. Ee, ama göremiyoruz ki bir şey. Biz sadece şuraları görebiliyoruz. Çık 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 çık. Ya vurulmuyor. Çok zor ya vurulması da. Arkadaşlar gerçekten yani bayağı zor. Böyle vurmak bayağı zor. Aa, bir dakika, kale gitti kale. Bu ne ya? Ya tutturamıyorsunuz da, çok hareketliler yani. Ben ne yapacağımı bilemiyorum artık. Hareket ediyorlar, bu nedir? Ya hareket etmeyin abi. Bir yerde duracaksanız durun, orayı yıkın, biz de sizi kolayca... Evet. Şurada biri dondu. Hemen gitti. Evet arkadaşlar, şu anda şurası falan tutuyor. Ve benim yaptığım su yapı tutuyor. Başka bir şey tutmuyor. Ya da ben yapmadım mı? Anlamadım. Evet, otuz saniyemiz kaldı, artık bitsin ya. Ama yetiştik arkadaşlar bu turu yani. Çok rahat yetiştik. Son üç, iki, bir diye sayarken ben aşağı atlayacağım. Arkadaşlar, evet, kendi yüzümü gö- gösteremiyor muyum? Ve çok değişik hareket ediyoruz farkındaysanız. Şöyle gidiyoruz. Kayarak gidiyoruz. Evet, şu anda gerçekten gittik ve evet. Bayağı toplamamız lazım arkadaşlar. Bunu dediğim gibi bunları toplamanız lazım arkadaşlar. Bunları toplamazsanız yani hiçbir işe yaramaz öldürdükleriniz falan. Onun için ben bunları topluyorum.
Hemen yapı yapanlar da var. Onlar çok gelişemiyor tabii ki. Evet, ben şöyle yapı hem toplayayım hem yapı yapayım. Yok. Aa, bir dakika, yukarı attım ben biraz önce. Bir dakika, nasıl attım ben? Sen içine girebiliyor mu bu? Bir dakika. Ay. Yok, içine atamıyoruz. Oy. Yok. Oo, oo. Biz de öyle bir yapı yapacağız. Evet arkadaşlar, biz de öyle bir yapı yapmaya karar verdik ve ta baya böyle en sondan tutturacağız. Mesela şu kuleden tutturalım bir. Evet arkadaşlar, şu kuleden bir tutturacağız. Yani ben böyle istedim çünkü. Şöyle bir şey yapalım. Yani eğer bu kule yıkılmazsa, öyle durursa biz kurtulacağız. Anladınız mı arkadaşlar? Çok mantıklı bir şey yapıyorum yani şu anda. Gerçekten çok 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 mantıklı bir şey yapıyorum ve artık şuradan şöyle bir bir çıkmaya başlayayım. Aa, bir dakika, niye bitti mi bloğum? Ne oldu? E ben koyamıyorum. Bir dakika ya, nasıl? Hay. Hay. Bu ne ya? Ha, sonuna gelmişiz. Onun için koyamıyormuşum ya. O. Şöyle, oo. Tamam, bağladık mı? Tamam, o benim için yeter. Ve arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Bir dakika. Şöyle kamerayı biraz uzaklaştırayım da şöyle yapayım. Bakın daha mantıklı. Şöyle gelebilirsiniz siz de. <laughs> Gele gele böyle şey yapıyoruz arkadaşlar. Aa, hızlı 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 adamımız daha hızlandı. İşte bu. Görüyor musunuz? Ne kadar uzun bir şey oldu bu ya. Ve gelemesinler diye de şöyle bir duvar ya <laughs> yapamayız tabii ki. Bu arada evet, daha koyabiliyor musunuz böyle? Aa, bir dakika ya. Evet, ben şöyle çıkayım. Bas uçta ben. Bu arada başkaları da bana yardım mı ediyor? Ne yapıyorlar? Galiba yardım ediyorlar çünkü şuradan bağladılar bizim kaleyi. Ha, yol yaptılar. Ay çok. Ay ne kadar da güzel düşünmüşler. Yani mesela onlarınki yıkılırsa biz geçeriz falan diye. Of, gerçekten sonra evet biz de yol yapıyor yapıyoruz şöyle. Dur dur, yol yapıyorum, dur. Evet, yolumuzu yaptık bayağı. Şuna bakar mısınız? Yol dayanıklı. Ve başladık.
Evet arkadaşlar, bizi şu anda yani çok da şey yapamayacaklar gibi geliyor ama öyle düşününce yapıyorlar. Onun için ben öyle düşünmeyeceğim. Ve o o geldiler. Ateş etmeyi bırakmak yok ama. Zaten dörtlü mü gönder? Üçlü üçlü. Hani arkadaşlar üçlü almıştık ya, onu kullanıyoruz şu anda. Bayağı güçlü ama ya. Üçlü üçlü güçlü. Ama gerçekten bayağı güçlüymüş. Evet, şu anda son turumuza geldik. Ve yani biz bitiyoruz şu anda. Kurtulamayacağız. Evet arkadaşlar, şu anda gerçek kurtulmaya çalışıyorum ama kurtulamıyorum. Sorun orada. E, bu da büyük bir sorun. Hop gitti bu. Şimdi şu da gitsin, bu da, bunlar da gitsin. Aa, bunları ben götüremiyor muyum daha ya? Böyle küçücük. Aa, aa, hayır. Hayır, orası benim tutma yerim. Ya ne yapıyorsunuz? Hayır. Hayır, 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 hayır. Tamam sen dondur, ben şey yapıyorum. Hayır, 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 hayır. Tamam, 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 tamam. Hayır, oraya izin vermeyiz işte. <laughs> Bunlar da oradan şey yapıyorlar, ne kadar da. Yazık ya. Şunlara bakar mısınız? Boş tahtaları şey yapıyorlar. Evet, şu anda biri dondurdu. Ben de evet şu anda böyle o baya baya can götürüyormuş. Keşke gelmeselerdi. Evet arkadaşlar, şu anda bizim biz gideceğimizi düşünemiyorum yani artık. Ne kadar güçlü yapmışız bir şey ya. Evet, su robota herkes daldı ve öldü. Evet, su robotlara da dalıyoruz şu anda. Evet, bu buzlanmış robota daldılar. Çünkü bunun canı çok. Ben de tabii ki de böyle ateş ediyorum. Elimden geldiği kadar. Hayır, hayır, orada biri var. Hayır, çok var. Ateş etti, ateş etti. Tamam ya, artık yok. Zombi sen ne yapıyorsun ya? Zombi de burada oynuyor galiba. Bir dakika. Zombi. Oh, ne yapıyorlar bunlar? Bize mi bakıyorlar? Bize bakalım o zaman. <laughs> Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Hayır, gitmeyin. Nereye gidiyorsunuz? Arkadaşlar. Hani dondura, dondurabildiklerini donduruyorlar arkadaşlar. Arkadaşlarımız da tabii ki. Aa, dayanamayacağız ya. Biz böyle olmadı ki. Evet, herkes şu robota dalıyor. Yok. İki kişi bu robota, ya da üç kişi. Evet, hadi şuna da şöyle bir vuralım artık. Çabuk.
Evet, hayır, hayır. Şu robot da var. Şu anda evet, bu robot da gitti arkadaşlar. Bütün robotlar gidiyor ya. Aa, bakın bakın nasıl da bize bakıyorlar. Tamam, ben bunları hallederim ya. Kolay. İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu arkadaşlar ya. İşte o oyunun kralı. O zaman arkadaşlar yani böyle bayağı oynadık. Size de oyunu gösterdim bayağı. O zaman arkadaşlar gerçekten artık videonun sonuna gelme zamanı. Şunları toplayalım. Dediğim gibi arkadaşlar bunları toplamak çok önemli. Çünkü bu oyunda her, her şey seviyeyle alakalı. Lan nereye gidiyorsun? Onlar benim. Evet, şunları da topladıktan sonra. Evet, o zaman arkadaşlar yavaşça videonun sonuna gelelim mi? Evet. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz ve bay bay, kendinize iyi bakın.